Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator iki için yayınlanan bir elli yedi Open Beta güncellemesiyle sizlerleyim. Öncelikle hepinizin bildiği gibi uzun bir süredir Euro Truck Simulator ikiye bir elli yedi güncellemesinin gelmesini bekliyorduk. İşte an itibariyle bu bir elli yedi güncellemesinin Open Beta süreci sonunda başladı arkadaşlar. Ben de izleyeceğiniz bu videoda dilim döndüğünce bir elli yedi Open Beta güncellemesinin bizlere neler sunacağını ve bunun beraberinde bir elli yedi Open Beta güncellemesini nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Ancak videonun bu bölümüne geçmeden öncesinde izlemiş olduğunuz videoyu beğenerek bana destekte bulunabileceğinizi söylemek isterim arkadaşlar. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz adına çok teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz bir elli yedi Open Beta güncellemesini Euro Truck Simulator ikiye nasıl kurabiliriz sizlere bunu göstereyim. Arkadaşlar bunun için ilk olarak Steam'i açmanız gerekiyor. Daha sonrasında kütüphane bölümünden Euro Truck Simulator ikiyi buluyorsunuz. Euro Truck Simulator ikiyi bulduktan sonrasında oyuna sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Özellikler dedikten sonrasında ise buradaki betalar penceresine giriyorsunuz. Betalar penceresine girdikten sonrasında ise beta katılımı bölümünden bu pencereyi genişletip buradan hiçbirinin altında bulunan Public Beta bir elli yedi seçeneğini seçiyorsunuz. Bu seçeneği seçtiğiniz andan itibaren Euro Truck Simulator ikiye bir elli yedi Open Beta güncellemesi kurulmuş oluyor arkadaşlar. Ancak hepinizin bildiği gibi bu Open Beta süreçleri bir iki hafta kadar sürdüğünden bu süreç içerisinde bir elli yedi Open Beta güncellemesinden sıkılıp tekrardan truckersmp oynamak isteyebiliyoruz. İşte bu noktada da tekrardan eskiye dönebilmek için aynı yolu izleyerek tekrardan buraya geliyoruz ve bu kez beta katılımı bölümünden bu pencereyi genişlettiğimizde hiçbiri seçeneğini seçerek Euro Truck Simulator ikiye bir elli altı sürümünü kurmuş oluyoruz ve böylelikle tekrardan Truckers M P'yi oynamaya devam edebiliyoruz arkadaşlar. Burada da bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu süreç esnasında tekrardan Truckers M P'yi oynamak isteyen pek çok da arkadaş oluyor. Umarım bu rehberin sizlere yardımı olmuştur. Şimdi bir elli yedi Open Beta güncellemesinin Euro Truck Simulator ikiye neler kazandıracağı konusuna geçecek olursak, ilk olarak karşımıza İskandinavya harita paketinin bir elli yedi güncellemesiyle birlikte yenilenmeye başladığını görüyoruz. Bu bildiğiniz gibi pek çoğumuzun uzun bir süredir beklediği bir yenileme süreciydi aslında. S C S Software Euro Truck Simulator iki için yıllar öncesinde yayınlamış olduğu İskandinavya harita paketini yenilemeye başlıyor. Çünkü çok yakın bir zaman içerisinde Nordic Horizon harita paketi çıkacak. Nordic Horizon harita paketi ile İskandinavya harita paketinin ne gibi bağlantısı var diyorsanız da iki harita paketi arasında yol bağlantıları olacağından S C S Software Euro Truck Simulator ikide bu bağlantı geçişlerinde çok ciddi farklılıkların olmasını istemediğinden dolayı İskandinavya harita paketi için böyle bir yenileme sürecini başlattı. Bu sebeple de bir elli yedi güncellemesiyle birlikte İskandinavya harita paketinin yenilenmeye başladığını görebiliyoruz. Tabi bu bir süreç olacağı için bir elli yedi güncellemesiyle birlikte evet İskandinavya harita paketi tamamen yenilendi diyemiyoruz arkadaşlar. Eminim ki bir elli sekiz ve bir elli dokuz gibi güncellemelerle birlikte İskandinavya harita paketini yenilemeye devam edeceklerdir. Bu bir süreç olacağı için de daha önümüzde bir süre daha bir yol olduğunu söylemek doğru olacaktır. Ancak şimdiden kat ettikleri yolu gördüğümüzde ciddi bir iş başardıklarını anlayabiliyoruz. Tabi İskandinavya harita paketinin yenilenmesi dışında Euro Truck Simulator ikiye bir elli yedi güncellemesiyle birlikte H D R desteğinin de gelebileceğini söyleyebiliyorum. H D R desteği bildiğiniz gibi H D R uyumlu monitör ve televizyonlarda işe yarayabiliyor. H D R desteği sayesinde de Euro Truck Simulator ikide çok daha güzel renkler görebilmemiz ve aynı zamanda güzel parlaklık ayarları yapabilmemiz mümkün hale geliyor. O yüzden bu güncellemenin de gerçekten geleceğe yönelik iyi bir iş olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında imleç gezinme geliştirmeleri diye bir başlık atarak yeni bir güncelleme yayınladıklarını söylemişler. Ben bu güncellemenin de aslında daha çok geleceğe yönelik Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator oyunları oyun konsollarına çıkacağından dolayı imleç ile gezinme konusunda yapılmış bir güncelleme olarak görüyorum. Zaten burada kendileri de aslında bu şekilde açıklamışlar. Artık imleç hızınız oyundaki çözünürlüğünüz ne olursa olsun o çözünürlükte tutarlı olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu durum eskiden böyle değildi. bin dokuz yüz yirmiye bin seksenden çözünürlüğünüzü düşürüp bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye aldığınızda imleç hızınız ekranda çok daha hızlı şekilde hareket etmeye başlıyordu. İşte bu güncelleme ile birlikte bu sorunu çözdüklerini açıklamışlar. Bunun dışında bir elli yedi güncellemesiyle birlikte daha öncesinde American Truck Simulator'da bulunan dinamik kargo yükleme ve boşaltma özelliğinin geleceğini görebiliyoruz. Bu özelliği de kısaca anlatmak gerekirse artık Euro Truck Simulator ikide de aracımızı boş bir şekilde yükü alacağımız yere yanaştırdığımızda bir sinematikle birlikte o yükün sırtımıza yüklenmeye başladığını görebiliyoruz. Bunu aynı şekilde boşaltma esnasında da görebilme şansımız oluyor. Yani bir tersi durumda da örneğin dolu bir şekilde buraya yanaştığımızda bu kez yine bir sinematik giriyor ve bu sinematikle birlikte aracımız yavaş yavaş boşaltılmaya başlıyor arkadaşlar. Bu durum hepinizin bildiği gibi eskiden böyle değildi. Eskiden yükü al veya yükü boşalt dediğimizde siyah bir ekranla karşılaşıyorduk ve birkaç saat geçtikten sonrasında ya yükün otomatik olarak yüklendiğini görüyorduk ya da yükün otomatik olarak sırtımızdan boşaltıldığını görüyorduk. Bu da açıkçası gerçekçilik açısından gerçekten kötü bir deneyimdi. Ancak S C S Software bu güncelleme ile birlikte bu işin kısmi olarak da olsa önüne geçmiş görünüyor. Kısmi olarak diyorum çünkü bu özellik şimdilik sadece bazı yüklerde geçerli olacak. O yüklerin de kütük, büyük boru veya demir boru gibi yük seçeneklerinin olacağını söyleyebilirim. Gelecekte eminim ki bu dinamik kargo yükleme ve boşaltma özelliğini geliştirip bu özelliği daha da fazla yüke getirmeye devam edeceklerdir. Özellikle de mesela bir hafriyat işi yaparken damperimize bir eskavatör tarafından toprak veya taş yükleniyorsa hiç fena olmazdı mesela. O yüzden gelecekte bunun kapıları da bizlere yine açılabilir arkadaşlar. Dinamik kargo yükleme ve boşaltma özelliğinin dışında bence bir elli yedi güncellemesinin en büyük özelliği bu güncelleme ile birlikte uzun bir süredir Euro Truck Simulator ikiye gelmesini beklediğimiz Scania güncellemesinin de Euro Truck Simulator ikiye gelişi oldu. Scania güncellemesi kendi içerisinde yeni motor ve şanzıman seçeneklerini içeriyor olacak ve bunun dışında artık Scania araçlarımızın çok daha güzel bir dashboard'u olacak arkadaşlar. Çünkü bu Scania güncellemesi bu yeni dashboard'u da içeriyor. Bunun haricinde bu güncelleme ile birlikte Euro Truck Simulator ikiye Scania araçları için yeni boya seçeneklerinin de ekleneceğini söyleyebilirim. Bu yeni boya seçeneklerini hem aracın kendisinde hem de dorsede görebiliyor olacağız. Tabii bunun dışında bence bu güncellemenin hepimizi mest edebilecek bir diğer özelliği ise bu güncelleme ile birlikte Scania Super logosunun da Euro Truck Simulator ikiye gelişi olacak. Bu Super logosunu araçlarımızın ızgarasında kullanabiliyor olacağız. Böylelikle tabii ki de araçlarımız çok daha şık gözükecek. Bunun dışında bir elli yedi güncellemesiyle birlikte Special Transport ek paketine de bir güncelleme geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Special Transport ek paketi için gelecek olan bu güncelleme ile birlikte iki farklı yeni yük seçeneği gelmiş olacak arkadaşlar. Bunlardan biri rüzgar türbini kanadı olacak. Kendisi oyun içerisinde bu şekilde gözüküyor. Bir diğeri ise daha çok madencilikte kullanılan bu iş makinesi olacak. Bunun da yine oyun içerisindeki görünümü bu şekilde. Bu yeni gelecek olan iki yük seçeneğinin ağırlıkları nedir diye merak ediyorsanız da hemen söyleyeyim. Rüzgar türbini kanadının toplamdaki ağırlığı yaklaşık yirmi beş ton ağırlığında olacak. Bir diğer yükümüz olan iş makinesi yükü ise ağırlık olarak yaklaşık yetmiş iki ton ağırlığında olacak. Bu da tabii ki de Euro Truck Simulator iki adına çok ağır olan yüklerden bir yenisi demek oluyor. Tabii bir elli yedi güncellemesiyle birlikte Euro Truck Simulator ikiye gelecek olan güncellemelerden bir diğeri ise Krone Dorse paketi için gelmiş olacak. Mevcutta hali hazırda Euro Truck Simulator ikide bulunan Krone dorselerine şehir versiyonları eklenmiş olacak. Bu yeni eklenen versiyonlar sayesinde de bu Krone dorseleriyle şehir içlerinde sürüş yapabilmek çok daha kolay hale gelecek. Hatırlarsınız ki çok yakın bir zaman içerisinde Schmitz Cargobull Dorse paketi içinde buna benzer bir güncelleme gelmişti. Bunlardan bir diğer yenisini ise şu anda Krone Dorse paketi için görebiliyoruz. Belki ileride diğer Dorse paketleri için de bu gibi güncellemeleri yayınlamaya devam edebilirler. bir elli yedi güncellemesinin içerisinde gelen yeniliklerden bir diğeri ise şirket logolarının ve boyalarının değişmesi oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi eskiden bu şirket logoları çok daha demode logolardı. İşte S C S Software bu duruma bir el atıp bu logoları çok daha modern hale getirdi ve şu an itibariyle bir elli yedi güncellemesi içerisinde yeni göreceğimiz şirket logoları bu şekilde olacak. Tabii şirket logoları içerisinde bir de boyaları demiştim hatırlarsanız. Euro Truck Simulator ikide bir elli yedi güncellemesiyle birlikte bundan sonrasında göreceğimiz boyalar da bu şekilde olacak. Bu boyaları da yine yenilenen logolara göre değiştirmeye çalışmışlar ve bu boyalar da bana soracak olursanız eskiye nazaran çok daha kullanılabilir hale gelmiş. Bu açıdan da bu yeniliği beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten bu anlattıklarımla birlikte bir elli yedi güncellemesinin de yavaştan sonuna gelmiş oluyoruz. Açıkçası içeriği itibariyle dop dolu bir güncelleme olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu güncelleme ile birlikte Scania için yapılan yenilikler gerçekten çok hoşuma gitti. Dinamik kargo yükleme ve boşaltmasıyla olsun, aynı şekilde İskandinavya harita paketinin bu güncelleme ile birlikte yenileme sürecinin başlaması olsun. Bence bunlar çok güzel yenilikler ve çok güzel güncellemeler. Umarım Open Beta sürecini en kısa süre içerisinde atlatıp bir elli yedi güncellemesini kısa bir süre içerisinde tam sürüm olarak almış oluruz. Ancak bu söylemlerimle birlikte ben yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum. Lütfen bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak bundan sonraki videolarımın takibini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube katıl üyelerime de ayrıca teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.